Revitdaşlar, birinci bölümde e, şimdiye kadar hep e, temel tasarım ve yerleşimle ilgili hazırlıkları işledik. Hiçbir detaya çok fazla girmedik. Sadece kaba kaba e, oradan buradan şuradan Revit'te e, default olarak gelen e, kategorilerin e, malzemelerini kullanarak e, bir e, temel tasarım hazırladık. Şimdi bunun en son aşamasında biz e, arazi e, sınırlarımızı e, koyalım ve orada e, işte e, site plan, e, landscaping, hardscaping konusunda birkaç çalışma yapıp e, bu birinci bölümü e, sonlandıralım. Bunlar temel çalışmalar. Yani hiçbiri e, final olmayan, yani son olmayan çalışmalar. E, sadece müşterinize gösterebileceğiniz işte kabaca e, ana fikri ortaya koyan çalışmalar. E, o yüzden e, fazla takılmayın derim. Şimdi e, arazimizin sınırlarını e, belirleyelim. Ben onlarla ilgili vakit kaybetmemek için çizip e, direkt o, o, o site planı açıp orada size göstermek istiyorum. Evet, site planımızda Architectural Model Line'larla çizdiğimiz e, arazimiz e, e, bu şekilde. Villayı da şu, şu konumda e, oturtmuş olduk. Burada bizim bir yolumuz geçiyor e, ve kenarlarında da kaldırımlarımız var. Ve arazimizin e, genel durumu, komşu parsellerle ilişkisi bu şekilde belirlenmiş durumda. Şimdi yapacağımız şey Massing Site'e geçip Topo Surface'tan e, bizim e, place point'lerle arazi kodlarını işaretlememiz e, gerekecek. Şimdi e, ben burada eksi beş santimi seçiyorum. E, aslında e, bizim arazimiz e, bir takım işte e, eğime ve meyillere sahip. E, fakat e, şu aşamada araziyi düz gibi göstereceğiz ve onun üstünde çalışacağız. Başlangıç olarak e, mesela şuraya aldık. Devam ediyoruz e, kodlarımızı koymaya.
Evet. Kotlarımızı koyduk eksi beş olarak e, ve bitirdik. Şimdi üç boyutta görmek gerekirse arazimizi bu şekilde tariflemiş olduk. Daha sonra e, işte e, yolumuzu, pedestrian ve yani e, kaldırımlarımızı koyacağız ve sonra şunları yola doğru uzatacağız. Veya bunu buraya bağlayıp e, tek e, bir e, yerden giriş yapacağız. Bu amaçla e, biz e, site planımıza geçtik ve e, şuradaki e, döşememizi, aslında bunu buradan e, split edip ayırıp öyle çalıştırmak lazım ama şu aşamada onu yapmayacağım ve e, ben e, Modify'dan Edit Boundary ile şu çizgiyi yola kadar uzatacağım ve e, işte şu çizgiyi de uzatayım. Sonradan bu tasarımı değiştireceğimizi aklımızda bulundurarak bu çizgiyi de yola kadar uzatmış olayım. Ee, tabii burada güzel bir e, işte bahçe tasarımı falan yapmak da mümkün. Şu yolu daraltmamız mümkün. Oralara hiç girmeksizin e, Finish Edit Mode'la tasarımdan e, Boundary e, Adjustment'tan, yani sınırları değiştirmekten e, çıktık. E, şurada bizim e, bir yolumuz var. Yolumuzun kotu e, e, ve diğer ayarları yapacağız. Çizgimizi tamamladık. Buradan bakıyoruz tekrar e, üç D'den. Şöyle bir e, kot çizgimiz oldu. Neyse, e, biz burada bir e, subregion işaretleyip e, şeyimizi hmm, e, ne derler, yolumuzu ve kaldırımlarımızı işaretleyelim. Şimdi e, Massing Site'da subregion'a geldik. E, yarattığımız subregion'da malzeme atayacağız. Asfalt seçelim. Bitüme apply, OK dedik. üç boyutta bakıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi asfalt malzememiz yola tariflendi. Kaldırımlarla vesaire filan çok fazla uğraşmadan şu e, topografyadaki malzemeyi e, tarifleyelim. Ve orada biz e, grass Grass yazalım. Plant seçelim. Çünkü plant e, daha e, daha e, güzel bir efekt vermektedir. E, arazimizi e, işte malzemeyle kapladık e, ve arkasından da biz e, birkaç tane şey dikelim. Ağaç e, koyalım tasarımımıza. Bunun için e, Architectural Component'ta bayağı bir malzememiz olduğunu düşünüyorum. Mesela Hawthorn koyduk. Atıyorum şurada. Ee, tekrar geldik. Ee, Honey Locust koyduk. Bu şekilde e, seçeceğimiz e, şeylerle, e, yeşil malzemeyle, peysaj malzemesiyle e, yapabildiklerimizi yaparız. E, bu işi genelde e, peyzajcılara bırakırız. Bu şekilde e, düzenlediğimiz e, peyzajla bir şekilde amacımıza e, hizmet eden bir çalışma yapmış oluyoruz. Tabii bütün bunlar, tekrar ediyorum, hep gözden geçirilecek. Bu basic concept e, tasarımı gözden geçirilecek ve e, final, son tasarıma e, doğru düzeltmeler yapılarak e, elimizde kalacaktır. Üç boyutta da bakıyoruz. Evet, birazcık e, bir şeyler koymuş olduk. E, Revit'te e, default olarak gelen bütün malzemeler gridir. Eğer e, siz malzemeyle uğraşmak istemeyip de malzemenizi farklı bir renkte göstermek istiyorsanız defaultları değiştirdiğinizde burada gri olarak gözüken her şey o ayarladığınız renge dönüşecektir. Onun da nasıl olduğunu gösterelim. Herhangi bir duvarı seçtik. Ee, önemli değil. Burada Edit Type diyoruz. Edit Type dediğimizde e, olarak Edit'e geçelim. Structure kısmında e, malzemeye tıkladığımızda e, ve Default dediğimizde <clears throat> burada e, Revit'in default olarak tarif ettiği e, şeyi görüyoruz. Ne tariflenmiş? E, bizim surface pattern olarak e, patternlar konmamış. Siz buraya pattern da atayabilirsiniz. E, renk olarak e, işte e, siyah atanmış.
Biz bunu e, tamamen beyaza getirdik. E, background e, falan kalsın. Appearance'da şu rengimiz e, işte gri tonda, onu da beyaza getirdik. Ve apply deyip çıktık buradan. Üç boyutlu görüntüye baktığımızda e, buradan da apply deyip çıktık. Apply OK diyerek çıktık. Üç boyutlu görüntüye baktığımızda e, daha önce gri gözüken her şeyin beyaza dönüştüğünü gördük. Bu bizim evin tasarımında. E, bu e, dikkat çekici bir e, konudur. Default'ta ne varsa Revit e, default olarak gri seçiyordu. Biz onu bir şekilde e, beyaza çevirdik. E, yani şu durumdan sadece default malzeme tarifiyle beyaza çevirdik. Bu aklımızın bir köşesinde kalsın diye düşünüyorum. Ee, tabii bu Revit default'unu değiştirmek yerine aynen bırakalım. Ee, bize e, ileride problem yaşatmasın diye. Görünüşlerde bunu ayarladıktan sonra duvarlarla ilgili olarak bir diğer e, ipucu daha sizin e, bu konsept tasarımı sırasında sıklıkla kullanabileceğiniz bir şey. E, mesela e, giriş katındayız e, ve giriş katında e, biz duvarlarımızı solid çizgi olarak görmek istiyoruz. Dolayısıyla iki tip duvarımız, duvarımız vardı burada. Bir tanesi otuz santimlik generic wall. Buraya gelip Edit Type'ı e, tıklayıp e, Graphics altında Coarse Scale Fill Pattern'ı e, eğer Solid Fill olarak e, işaretlerseniz Apply edip OK'ledik. Bütün dış duvarlar Solid Fill olacaktır. Ee, yani şeyde coarse olarak şurada biz e, Fine'a geldiğimizde aynı şeyi görmeyeceğiz ama Solid Fill'e geldiğimizde e, duvarlarımız e, full siyah olacaktır. Bak, bir daha gösteriyorum. Bu durumdan şöyle bir şeye geçmiş olacağız. E, e, iç duvarlarda da aynı şey geçerli. Herhangi bir iç duvar seçtiniz ve Edit Type'la e, Graphics altında Coarse Scale Fill Pattern eğer siz Solid seçerseniz Apply, OK. İç duvarlarınızda e, tamamen siyaha bürünmüş olur. Konsept tasarımında bunlar e, çok güzel gırgır e, neticeler getirecek. Yani presentable olarak e, güzel neticeler getirecek e, şeylerdir, e, trikler, e, ipuçlarıdır. Şimdi ben bunları tekrar eski hallerine getiriyorum. E, Revit taşlar.